Sevgili dostlar, hoş geldiniz. 2 Şubat Pazar yayınımıza yine geç kalmış bir yayınla sizlerle birlikteyim. Ben sabaha karşı çekiyorum bu yayını. Sizler sabah saatlerine itibaren izleyebileceksiniz. Kanalımızda videomuz yayında olacak. Tabii yorgunum açıkçası. Belki sizlere kadar yansıyordur. Uykusuzum biraz ve dediğim gibi geç de kaldım. O yüzden çok uzun bir yayın olmayacak. Karşılaşmaları değerlendirirken fazla detaya inmeyeceğim. Yani böyle 10-12 dakika bandında sanki yayınımızı sıkıştırırız gibi gözüküyor. Dediğim gibi pazardan seçmiş olduğum karşılaşmalar var. Bunları değerlendireceğim. 6 karşılaşma üzerinde duracağım. İyi de oranlarımız var açıkçası. Yani mutlaka bir tane, iki tane olur, üç tane olur. Yani aralarından aklınıza yatan, sizlerin de hoşuna giden tercihler bulursunuz diye düşünüyorum. Önemli olan da zaten onları değerlendirme altına almanız. Bana katıldığınız, benimle hemfikir olduğunuz tercihleri sizlerin de kuponlarınızda değerlendirmesi. Cumartesimiz nasıl geçti yayın özelinde? Orta şeker diyebiliriz. Fena değildi. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi elbette. Bir Atalanta maçı var. Bilmiyorum izlediniz mi Atalanta Torino maçını? Çıldırırsınız yani. Kafa yersiniz gerçekten. VAR iptali, kaçan penaltı, kaçan onlarca gol. Yani Atalanta'nın <laughs> ikinci gole çıkmaması için ne yaşanması gerekiyorsa maçta gerçekten yaşandı. Yani bütün gezegenler tabiri caizse hizalandı ve Atalanta tek golde kaldı. Zaman zaman böyle enteresanlıklarda, şanssızlıklarda elbette olabiliyor. Tabii mutlaka hafta sonu blok yayınlarımızda, işte geniş hafta sonu bülteninden yaptığımız 2 günlük değerlendirmelerde çok daha ekstrem performanslarımıza dostlarımız alışkın. Yani full çektiğimiz dönemler, 11'de 10'larımız, ne bileyim 10'da 8'lerimiz, 10'da 9'larımız, bunlar bu sezon özelinde özellikle çokça yaşandı. Hani belki bu sebepten ötürü bu performanslarımızı hatırlayan dostlarımız çok tatmin olmamış olabilirler ama yine çok güzel tercihlerimiz vardı. Mesela Real Madrid'e karşı Espanyol'un atacağı gol. Sürpriz çıkabilme ihtimalinden bahsettim. Bakın bütün dünya patladı orada mesela. Biz bir tane golünü aldık çıktık. 1.65, 1.66 gibi bir oranı vardı. Çok değerliydi. Onun dışında mesela Ipswich Town Southampton maçı, hani 2.5 gol üstünü idealden aldık ama Southampton'ın tek başına 2 gol atabileceğine bile değinmiştim. Ipswich Town iç sahada riske edeceğinden kaynaklı. 6 puanlık maç olmasından kaynaklı. Yani cuk oturan analizlerimiz yine çok yerinde, tercihlerimiz de vardı. Pazar üzerinde tabii şans yanımızda olsun diyelim. Ve yavaş yavaş da yayınımıza geçelim. Tabii beğeni desteklerinizi bir kez daha rica ediyorum sevgili dostlar. Yani şartlar ne kadar zor olursa olsun, ne kadar yoğun olursam olayım, yorgun uykusu olursam olayım, bir şekilde karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Bir şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de içeriklerimizden memnunsanız, paylaşımlarımız, yayınlarımız hoşunuza gidiyorsa lütfen beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın. Yani tercihler kazanır kaybeder. En nihayetinde artık değerlendirdikten sonra, kuponlarımızı yaptıktan sonra, yani o düdük çaldıktan sonra iş bizden çıkıyor artık. Teknik direktörlerin tercihleri, Oyuncuların atabildiği ya da atamadığı goller, hakemlerin kararları, hataları vesaire bunlara kalıyor dediğim gibi iş düdük çaldıktan sonra ama önemli olan dediğim gibi burada bir şekilde sizlere bu içeriklerin fayda sağlaması, anlatımlarım hoşunuza gidiyorsa, faydalandığınızı düşünüyorsanız yayınlarımızdan verebileceğiniz en güzel karşılık, en güzel destek göndereceğiniz beğeniler ve tamamen ücretsiz olduğunda hatırlatalım. İlk kez yayınımızı izleyen dostlarımız da varsa, ilk kez bir videomuza denk geldiyseniz lütfen abone olmayı da kanalımıza unutmayın sevgili dostlar. Abone olarak da bir sonraki yayınlarımızda bu şekilde kaçırmamış da oluyorsunuz. Bizlere de güzel bir destek vermiş oluyorsunuz diyelim. Hazırsanız da hemen ilk karşılaşmamızı değerlendirmeye koyalım pazar gününden. Kaiserslautern Preußen Münster maçı, Almanya Bundesliga 2. Kaiserslautern ligin en renkli takımlarından biri. Bu verilen aradan da gerçekten iyi döndüler. Gollü karşılaşmalar oynuyorlar. Gollü galibiyetler alıyor. Yani moraller yerinde, gol ayakları formda. İç saha avantajı var. İç sahada tabii ki kendi oyununu oynayacak, riske edecek. Konuk takımın da burada kıpırdandığını söylemek lazım. Böyle çok savunma karakterli bir takımda. Hani tabiri caizse böyle oyunu katleden, kurutan tarzda bir yapısı vardı yeni çıktığı ligde ama baktılar, gördüler. Savunarak sadece bu iş olmayacak. Oynamak da zorundalar. Onlar da bakın aradan sonra gerçekten iyi gol rakamlarıyla döndüler. Artık daha tehditkar, hücum anlamında daha tehlikeli bir takım oldular. Burada oynayacak olan, üzerlerine gelecek olan Kaiserslautern karşısında pozisyonlar bulacaklardır. Ben golde bulmalarını bekliyorum açıkçası. Skora katkı sağlamalarını bekliyorum. Ev sahibinin de yine bulabileceği bir iki golü öngörerek burada iki takımın da katkılarıyla toplamda 3 gole ulaşabilecek bir karşılaşma yönünde değerlendirmem var sevgili dostlar. Bakın oran da çok cazip. 1.66'lık 2.5 üst oranı var. Gayet riski karşılayan bir oran. Dileyen dostlarımız erken seansta bu şekilde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Barcelona Alaves yüksek oranlı bir tercihim var burada. Çok kısa sadece şunu söyleyeceğim. Real Madrid'in puan kaybından sonra eğer ki sen Barcelona'ysan, eğer ki o şampiyonluğu gerçekten istiyorsan burada ilk düdükle beraber pirana gibi saldırman lazım. Alaves'i neye uğradığını şaşırtman lazım. Daha ilk dakikalardan itibaren. Yani ben burada çok ekstrem bir Barcelona performansının ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Çok iştahlı, çok zaten son dönemdeki gol rakamlarını biliyorsunuz. Hakikaten yine gol ayakları da formda olan bir Barcelona var. Ve Alaves'in de özellikle deplasmanlarda çok da varlık gösteremediğini, bu tarz özellikle hücum gücü yüksek takımlara karşı pek şansı olmayan bir ekip olduğunu düşündüğümüzde çok ekstrem bir Barcelona performansı burada görebiliriz diye düşünüyorum. Görmeliyiz diye düşünüyorum. Yani bu takıma, bu kadar hücum gücü yüksek bir takıma rakibi puan kaybetmişken bir önceki gün yakışan da budur. İlk yarıdan 2 tane atar diyorum Barcelona. Ev sahibi ilk yarı 1.5 gol üstü. 2.15 tek başına bakın kupon tadında bir oranı var. Dileyenler değerlendirebilirler aynı fikirde olan dostlarımız. Evet, Go Ahead Eagles Twente. Tabii Twente'yi Beşiktaş maçında hatırlıyoruz. Ne yazık ki Beşiktaş'ı mağlup etmişlerdi hafta içi.
Bu da çok gol yönünden beklentileri karşılamayan bir karşılaşmaydı. Beşiktaş gol bulamamıştı. İşte Twente bir golü zor attı vesaire. Bir yorgunluk var mı? Var ama hep söylediğim bir şey var sizlere biliyorsunuz. Özellikle bu tarz lokal kupa maçlarından sonra ya da Avrupa kupaları maçlarından sonra o moral motivasyon yüksekliği, adale yorgunluğu her zaman üstün gelir. Yani tabii ki Twente takımı yorgun ama ne olursa olsun moraller. Beşiktaş'ı yendiklerinden kaynaklı, önemli galibiyet aldıklarından kaynaklı formda ve moralle gidecekler bu deplasmana. Go Ahead bu senenin sürpriz yumurtalarından biri Hollanda'da. İnanılmaz bir iç saha takımı. Hatırlayan dostlarımız olacak. Defalarca değerlendirdik gollerini, kornerlerini vesaire. Burada da tabii ki Twente'ye karşı yine oyunu riske edecekler. Kendi oyunlarını oynayacaklar. Twente'nin zaten ofansif karakterli bir takım olduğunu biliyoruz. Bence işlerine de gelecektir. Biraz daha böyle yer yer reaktif bir oyunda Avrupa dönüşü tercih edebilirler. Yani üzerine gelecek Go Ahead karşısında Twente'de bulacağı fırsatları mutlaka değerlendirecektir. Bu kadar hücum gücü yüksek olan, çok ekstra bir sezon geçiren, özellikle ofansif alanda bir Go Ahead takımı Twente'yi boş geçer mi sanmıyorum. İç sahada yine golünü bulacaktır. Yani iki takım bence gol bulur ama karşılaşmada devam eder. Bir taraf en kötü ihtimalle ikinci golü de bence bulur. Bu da bize hangi tercihe götürür? Karşılıklı gollerle gelecek bir 2.5 gol üstü tercihini. Yani karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstünü burada bir arada sizlere önereceğim sevgili dostlar. 1.63'lük orandan ikisini bir arada değerlendirirseniz 1.63'lük bir oran elde edebiliyorsunuz diyelim. Geçelim bir sonraki maçımıza. Rangers'la Ross County yine formda olan takımlardan, moralli olan takımlardan biri Rangers. Onlar da Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Union Saint-Gilloise'ı iç sahada yendiler. Önemli bir galibiyet aldılar. Yine iç sahada bir lig maçı oynayacaklar. Çok uygun bir rakibe karşı oynuyorlar. Hani pelte gibi diyebileceğimiz takımlardan biri. Burada tabii ki Ross County savunmaya gelecek, çekilecek, çok adamla sahasında bekleyecek ama oyunu tutabilen tarzda bir takım değil. O yüzden burada Rangers'ın bu kadar da moralliyken net bir galibiyetini beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Oran nasıl çıkarabiliriz? Bence ilk düdükle beraber Rangers hem oyun üstünlüğünü alır. Bunu da bence skora yansıtır. Yani devre arasına bulacağı gol veya gollerle bence önde gidecektir ev sahibi ekip. Burada bu da bizi ilk yarı bir tercihine götürecektir. İlk yarı 1, 1.37 ideal bir oranı var. Dileyenler değerlendirebilirler. Yani bu Ross County'yi yakalamışken tamam Rangers da yorgun ama işte moralle yine Twente'de dediğimiz gibi o moral motivasyon durumu burada üstün gelebilir. Ya alternatif olarak da yüksek orandan da ev sahibinin atacağı 3 golü sizlere önerebilirim. Yani 2 gol burada bulacaktır Rangers. Üçüncüsünde riske ederseniz herhalde bir 1.60 falan, 1.60, 1.62 bandında bir oran alırsınız diye düşünüyorum sevgili dostlar. Son iki maçımıza geçmeden çok kısa gruplarımız hakkında hatırlatmalarımızı yapalım. 3 tane seviyemiz var. Superstar iddaa oranları üzerinden paylaşım yaptığımız seviyemiz. Tek maç önerileri, alternatif iki oranlı kombinler, Euroleague paylaşımlarınız burada oluyor. Hafta sonu gibi geniş bültenlerde seans ikileri, seans kuponları ve kornerlerde devreye girebiliyor. İçeriğin yoğun olduğu bir seviyemizdir. Yurt dışı grubumuz biraz daha yüksek misli oynanan bir seviye. Yüksek misli oynayan dostlarımızın tercih ettiği bir seviye. Günlük burada basit ama sağlam tercihlerden oluşturulmuş bir misli kombinimiz mutlaka oluyor. Bir de eğer yine bülten müsaitse, bize gerekli güveni veriyorsa iki oranı çıkmaya çalıştığımız bir alternatif de burada biraz daha düşük yüzdeden dostlarımıza öneriyoruz. Yurt dışına özel korner tercihlerimiz yine güzel maçlarımız varsa güzel korner eşleşmeleri yakaladıysak değerlendiriyoruz ve az önce gördüğünüz Süperstar grubumuza da yani yurt içi seviyemizde otomatik olarak sizleri üye yapıyoruz buraya katılmanız halinde. Yani tek ödemeyle iki gruba katılıyorsunuz. Son olarak da bu arada tabii bunu da gösterelim. Yurt dışı grubumuzda muazzam bir Ocak ayını geride bıraktık. Yapılan 25 ana paylaşımı, yani 25 misli kombinin tam 21 tanesi başarılı oldu sevgili dostlar. Yurt dışı üyelerimiz gerçekten kasalarını Ocak ayı itibariyle uçuşa geçirdiler. Bir kez daha burada izleyen yurt dışı üyelerimizi, dostlarımızı tebrik etmiş olalım. Son olarak da sevgili dostum Mert'le beraber Basketbol Sanatı YouTube kanalından açtığımız ortak seviyemiz cumartesi itibariyle, yani bu geride bıraktığımız gün itibariyle faaliyete girdi. İlk paylaşımlarımızı yaptık. Yani piyasadaki en uygun yurt dışı seviyesi diyebilirim. Ortak grubumuz çok cüzi bir fiyatla başladık. İlk hafta özel olduğunu söyleyelim bunun. Çünkü bu fiyatla uzun vadede devam etmemiz çok zor. İkimizin de giderleri var. Ortak bir mesaimiz var. Kendi gruplarımızın, kendi işlerimiz dışında ekstra kafa yoruyoruz. Ekstra mesai ortaya koyuyoruz ama çok renkli bir seviye gerçekten. Yani futbol var. Euroleague ve tenis zaten ortak seviyemiz biliyorsunuz. Euroleague programımız var haftalık ortak ve oyuncu bahislerine de burada giriyoruz. NBA tabii ki Mert'te oluyor oyuncu bahislerinde. Ortak Euroleague tercihlerimiz oluyor oyuncu bahislerinde ve futbolda da biraz daha ben devreye giriyorum ki bugün de nokta atışı 2.65'ten çok güzel bir orada oyuncu bahsinde cebimize attık. Morgan Gibbs-White'ın gol ya da asist yaparını 2.65'ten Forest Brighton maçında dostlarımız ceplerine koydular. Eğer ki katılmayı düşünüyorsanız çok da düşünmeyin sevgili dostlar. Çünkü ilk hafta özel çok cüzi, çok uygun bir fiyatı var. Tekrar söylüyorum, piyasanın en uygun fiyatlı yurt dışı grubu. İki yayıncı da bir araya gelmiş. Bu işe kafa veriyorken bence çok da düşünmeden katılmak için bizlere ulaşın diyelim. Peki nasıl ulaşacaksınız? Instagram ve Telegram linklerimiz var sevgili dostlar. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alıyor. Altta sabitlenmiş ilk yorumda yer alıyor. Bunlardan ulaşmanız halinde sizlere fiyat bilgimizi aktarıyoruz. Zaten ortak grubun fiyatını da görselde gördünüz. O yüzden direkt katılmak istiyorum derseniz sizlere yardımcı oluruz diyelim. Son iki maçımızı hemen hızlıca tamamlayalım. Arsenal City bu günün prime maçı. Hani ben de bir ufak değinmek istedim. Çok çok güvendiğim bir tercih olmadığını altını çizeyim. Ana kuponunuzda değerlendirmeyi çok önermiyorum. Tabii ki ilk akla goller geliyor eşleşmeyi gördüğümüzde. Bir büyük karşılaşma en nihayetinde ama geçen 1,5-2 yıllık süreci hatırlayın bu eşleşmelerde. Hep böyle kısır kısır maçlar değil mi? İki takımın birbirini kilitlediği bir golün zar zor çıktı ki ben geçen seneki Arsenal sahasındaki maçtı galiba. Arsenal City maçını hatırlıyorum. 2,5 alt oranı üste göre daha favoriydi. Yıllar yıllar sonra bu iki takım arasında böyle bir oranlandırma da olmuştu. Ha, bu kez biraz daha gol oranları düşük. Yani bir tık daha gol bekliyor bukiler, bahisçiler. Yani ben de bir tık daha sanki gollü maça yakınım. En kötü bir tarafa 2-1 var gibi. Ama ben gollere gitmedim açıkçası. Biraz daha golleri canlıya bırakacağım. Burada bir taraf tercihim var doğrudan. Ya her ne kadar hani özünde bir loserlığı olsa da biraz kaybeden bir takım gibi gözükse de Arsenal bu maçları, yani bu City maçlarını özellikle son 1,5-2 yılda dayak yiye yiye, kaybede de, fark yiye yiye daha iyi oynamayı öğrendi. Arteta da daha sağlam takımını bu tarz maçlarda oynatıyor. Daha oturaklı bir takım. Tabii ki defoları var Arsenal'da. Mükemmel bir takım değil. Hala forveti yok. Yani mutlaka sıkıntıları var, sakatları da var ama City'ye kıyasla bu sezon bazında daha istikrarlı gördüğüm bir takım. Daha sert bir oyunu var tabii ki. Takım savunması da bazen daha iyi yapabiliyor. City'nin tabii ki önemli eklemeleri var. Marmoush vesaire hareket kattı ama korkunç bir savunması var biliyorsunuz. Yani bu kadar savunma zafiyetiyle Emirates'te ben Arsenal'a karşı işlerinin zor olduğunu düşünüyorum ve şampiyonluk yarışında yani Liverpool'la biri yarışıyorsa hangisi yarışıyor? Arsenal. O yüzden daha motive olan taraf, daha bir hedef yönünde ilerleyecek olan tarafta Arsenal. Ben ufak farklı ev sahibine yakın görüyorum karşılaşma. O yüzden burada ev sahibi ekibin herhangi bir yarıyı kazanmasını bekleyebiliriz kanaatindeyim. Yani 1.41'lik orandan Arsenal herhangi bir yarıyı kazanır. Evet tercihini değerlendirebilirsiniz. Aklınıza yatıyor sevgili dostlar. Son maçımız Leverkusen Hoffenheim maçı. Bu da tabii ki yani hücum güçleriyle tanıdığımız iki takımın eşleşmesi. Leverkusen iç sahada biliyorsunuz her takıma karşı Bundesliga'da iki gol yani cepte zaten başlıyor neredeyse karşılaşmaya. 3-4 gollere dahi çıktı oluyor. Şampiyonlar Ligi'nde işi gördüler Sparta Prag'a karşı ki 4.5 altında bir aldığımız karşılaşmada hatırlarsınız 2-0'da falan kalabilirse şaşırmayın demiştim. Öyle de oldu. Hoffenheim'ın Frankfurt'a karşı iç saha oyunu geçen hafta çok beğendim. Çok ekstra oynadılar. Yani 2-2 beraberliği zor kurtardılar ama çok pozisyona girdiler. Gerçekten çok iyi bir ön alan baskısı yaptılar. Döndüler hafta içi Anderlecht'e karşı müthiş performans. Anderlecht deplasmanında bulunan 4 gol. Bol gollü karşılaşmalar oynuyorlar. Özüne dönen bir Hoffenheim var. Burada Leverkusen'a karşı skor bulurlar mı? Bence bulabilirler. Leverkusen'da savunma zafiyetleri zaten hepinizin malumu. Yani böyle sanki yine klasik 3 tane Leverkusen'ı bulacağı, bir tane golle Hoffenheim'in cevap vereceği, belki sürpriz bir ikinci Hoffenheim golünün de gelebileceği bir karşılaşma olabilir. Genel kamuoyu beklentisini goller yönünden karşılamasını bekliyorum. O yüzden goller yönünden bence bir değerlendirme burada yapılabilir sevgili dostlar. Tabii ki üst oranları vesaire düşük. O yüzden bir gol daha riskine gireceğim burada. 2.5 üstün oranı olmamasından kaynaklı 3.5 üst tercihini sizlere önereceğim sevgili dostlar. 1.76'lık güzel oranıyla aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim ve pazar yerimizi burada sonlandıralım. İzlediğinizden dolayı, vakit ayırdığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Beğenileri çıkmadan bir kez daha hatırlatalım. Beğeni desteğinde bulunmamış dostlarım varsa bu kez bu vesileyle bir kez daha hatırlatmış olayım. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ücretli gruplarımıza katılmak istiyorsanız da altta geçen alt yazıda görebileceğiniz gibi Instagram ya da Telegram adreslerimizden bizlere ulaşabiliyorsunuz. Videomuzun açıklama kısmında bulunan ve altta sabitlenmiş ilk yorumda bulunan adreslerimizden hepinize pazar üzerinde bol şanslar, keyifli dinleneceğiniz, futbola doyacağınız, sevdiklerinizi ailenize geçireceğiniz huzurlu, sağlıklı bir pazar günü temenni ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.